üç Kurumlar Vergisi, üçüncü Kısım Analitik Özeti, Dar mükellefiyet esasında verginin tarhı ve ödenmesi. bir sıfır Giriş, Dar mükellefiyet kavramı ve kapsamı. Türk vergi sistemi içerisinde dar mükellefiyet, kanuni ve iş merkezleri Türkiye dışında bulunan kurumların Türkiye'de elde ettikleri kazançların vergilendirilmesini düzenleyen temel bir statüdür. Bu düzenlemeler, Türkiye'de faaliyet gösteren yabancı kurumlar için stratejik bir öneme sahiptir, zira vergi yükümlülüklerinin sınırlarını ve yerine getirilme usullerini belirler. Aynı zamanda, bu kurumlara ödeme yapan yerel işletmeler için de vergi kesintisi, stopaj, sorumlulukları doğurduğundan, mevzuata uyumsuzluk durumunda hem yabancı kurum hem de ödemeyi yapan Türk tarafı için doğrudan mali yükümlülükler yaratır. Bu nedenle, ilgili hukuki çerçevenin her iki tarafça da titizlikle anlaşılması kritik öneme haizdir. Kurumlar Vergisi Kanunu bağlamında dar mükellef bir kurum, kanuni ve iş merkezlerinin her ikisi de Türkiye sınırları içinde bulunmayan, ancak Türkiye'de ticari, zirai veya diğer nitelikte kazanç ve iratlar elde eden bir kurum olarak tanımlanır. Bu kurumların vergilendirilmesi, tam mükellef kurumlardan farklı olarak, yalnızca Türkiye kaynaklı kazançları üzerinden yapılır. Bu mevzuat analizinin amacı, dar mükellef kurumların vergilendirme süreçlerini, yani vergi matrahının tespiti, beyan yükümlülükleri, verginin tarhı, ödenmesi ve vergi kesintisi uygulamalarını, ilgili kanun maddelerine dayanarak sistematik bir şekilde incelemektir. Analiz, bu karmaşık sürecin her bir aşamasını netleştirerek, ilgili taraflar için bir rehber niteliği taşımayı hedeflemektedir. Vergilendirme sürecinin ilk ve en temel adımı olan vergi matrahının doğru bir şekilde tespit edilmesi, bir sonraki bölümde detaylı olarak ele alınacaktır. iki sıfır Dar mükellef kurumlar için vergi matrahının tespiti. Vergi matrahının doğru bir şekilde tespit edilmesi, vergilendirme sürecinin temel taşıdır ve kurumun ödeyeceği vergi miktarını doğrudan etkiler. Dar mükellef kurumlar için matrah tespiti, kazancın niteliğine göre genel veya özel hükümlere tabi olabilir. Bu bölüm, Kurumlar Vergisi Kanunu'nun ilgili maddeleri ışığında bu tespitin nasıl yapıldığını incelemektedir. iki bir Genel esaslar ve safi kurum kazancının hesaplanması, madde yirmi iki. Kurumlar Vergisi Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca, dar mükellef kurumların Türkiye'de bir iş yeri veya daimi temsilci aracılığıyla elde ettikleri kazançların tespitinde, aksi belirtilmediği sürece tam mükellef kurumlar için geçerli olan hükümler uygulanır. Bu, safi kurum kazancının hesaplanmasında gelir vergisi kanunundaki ticari kazanç hükümleriyle kurumlar vergisi kanunundaki indirim ve istisnaların genel olarak dar mükellefler için de geçerli olduğu anlamına gelir.
Bununla birlikte, madde yirmi iki, iki, ye göre, dar mükellef kurumların ticari veya zirai faaliyet kapsamında olmayan diğer kazanç ve iratları, örneğin, gayrimenkul sermaye iradı, için ise gelir vergisi kanununun bu gelirlerin tespitine ilişkin hükümleri uygulanır. Bu ayrım, kazancın niteliğine göre farklı vergilendirme rejimlerinin devreye girdiğini göstermektedir. iki iki İndirimi kabul edilmeyen giderler, madde yirmi iki. Kanun, dar mükellef kurumların safi kazancını tespit ederken bazı giderlerin indirilmesine özel kısıtlamalar getirmiştir. Madde yirmi iki, üç, T yer alan bu kısıtlamalar, Türkiye'den yurt dışına yapay yollarla kar aktarımını önlemeye yönelik kötüye kullanımı engelleyici tedbirler niteliğindedir. Bu kapsamda indirimi kabul edilmeyen başlıca giderler şunlardır. Ana merkeze veya yurt dışı şubelere yapılan ödemeler, kurumun, kendi adına yaptığı alım-satım işlemleri için ana merkeze veya Türkiye dışındaki diğer şubelere ödediği faiz, komisyon ve benzeri ödemeler gider olarak indirilemez. Genel yönetim giderleri ve zararlara katılım payları, ana merkezin veya yurt dışındaki şubelerin genel yönetim giderlerine veya zararlarına katılmak amacıyla ayrılan paylar, kural olarak indirilemez. Ancak bu kuralın iki önemli istisnası vardır. A. Türkiye'deki kurumun denetimi için yabancı ülkelerden gönderilen yetkili kişilerin seyahat giderleri. B. Türkiye'deki kazancın elde edilmesiyle ilgili olan ve emsallere uygunluk ilkesine göre belirlenen dağıtım anahtarlarıyla ayrılan paylar. iki üç Özel durum, Yabancı ulaştırma kurumları, madde yirmi üç. Yabancı ulaştırma kurumlarının vergilendirilmesi, genel esaslardan ayrılarak özel bir usule tabi tutulmuştur. Madde yirmi üç'e göre bu kurumların vergi matrahı, safi kazanç yerine doğrudan hasılatlarına belirli oranların uygulanmasıyla, götürü usulde, tespit edilir. Madde yirmi üç, iki, de belirtilen ve taşıma türüne göre değişen ortalama emsal oranları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Taşıma türü. Ortalama emsal oranı. Kara taşımacılığı yüzde on iki. Deniz taşımacılığı yüzde on beş. Hava taşımacılığı yüzde beş. Madde yirmi üç, üç, bu kurumların Türkiye'de elde edilmiş sayılan hasılatının hangi unsurlardan oluştuğunu net bir şekilde tanımlar. Bu unsurlar arasında Türkiye sınırları içinde gerçekleşen yolcu, yük ve bagaj taşıma ücretleriyle Türkiye'deki limanlardan yurt dışındaki varış limanlarına veya başka bir kurumun gemisine aktarma yapılacak yabancı bir limana kadar yapılan taşımalardan elde edilen ücretler gibi gelirler yer almaktadır. Vergi matrahı tespit edildikten sonraki adım, bu matrahın vergi dairesine bildirilmesini içeren beyan süreçleridir. Bir sonraki bölüm, bu süreçlerin detaylarını inceleyecektir. üç sıfır Beyan süreçleri ve yükümlülükleri.
Beyan süreci, vergi matrahının tespitinin ardından mükellefin vergi borcunu resmi olarak bildirmesini sağlayan ve vergi uyumu açısından kritik bir rol oynayan aşamadır. Dar mükellef kurumlar için beyan yükümlülükleri, elde edilen kazancın niteliğine göre iki temel kategoriye ayrılır: yıllık beyanname ve özel beyanname. Bu ayrımın temel mantığı, kazancın sürekliliğine dayanır. Yıllık beyanname, Türkiye'de bir iş yeri veya daimi temsilci aracılığıyla yürütülen sürekli nitelikteki faaliyetler için kullanılırken, özel beyanname, süreklilik arz etmeyen, münferit ve arızi nitelikteki işlemlerden doğan kazançların beyanı için öngörülmüştür. Bu ayrım, beyannamenin verilme zamanı ve yeri gibi usul kurallarını kökten değiştirdiği için büyük önem taşır. üç bir Yıllık beyanname esasları, madde yirmi dört ve yirmi beş. Kurumlar Vergisi Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi, kurumlar vergisinin temel olarak mükellefin beyanı üzerine tarh edildiği ilkesini ortaya koyar. Aynı madde, dar mükellef kurumların Türkiye'deki şube veya diğer işyerleri için, bu birimlerin ayrı muhasebeleri olsa dahi, tek bir beyanname verileceğini ve ayrı beyanname verilmeyeceğini hükme bağlar. Madde yirmi beş, yıllık beyannameye ilişkin temel usulleri şu şekilde belirlemiştir. Vergilendirme dönemi, vergilendirme dönemi, kurumun tabi olduğu hesap dönemidir. Özel hesap dönemi tayin edilenler için bu dönem esas alınır. Beyannamenin verileceği yer, beyanname, kurumun Türkiye'deki iş yeri veya daimi temsilcisinin bulunduğu yerin vergi dairesine verilir. Beyanname verme zamanı, yıllık beyanname, hesap döneminin kapandığı ayı izleyen dördüncü ayın birinci gününden yirmi beşinci günü akşamına kadar verilmelidir. Tarhiyatın muhatabının Türkiye'yi terk etmesi gibi özel durumlarda ise beyannamenin, ülkeyi terk etmeden önceki on beş gün içinde verilmesi zorunludur. üç iki Özel beyanname gerektiren gelirler, madde yirmi altı ve yirmi yedi. Yıllık beyannameye konu olan sürekli ticari ve zirai kazançların dışında kalan bazı kazanç ve iratlar için özel beyan usulü öngörülmüştür. Madde yirmi altıya göre dar mükellef kurumların, gelir vergisi kanununda tanımlanan diğer kazanç ve iratları elde etmeleri durumunda özel beyanname vermeleri gerekir. Ancak kanun bu kurala kritik bir istisna getirmiştir. Telif, imtiyaz, marka gibi gayrimaddi hakların satışından, devrinden veya temlikinden elde edilen bedeller bu kapsama girmez ve özel beyannameye konu edilmez. Bu tür gelirler, ileride beşinci bölümde inceleneceği üzere, madde otuz iki, uyarınca kaynakta vergi kesintisine, stopaj, tabidir. Özel beyannamenin en kritik özelliği, kazancın elde edilme tarihinden itibaren on beş gün içinde verilmesi zorunluluğudur. Madde yirmi yedi, bu özel beyannamenin hangi vergi dairesine verileceğini gelirin türüne göre şu şekilde sıralamaktadır. Taşınmaz satışı, taşınmazın bulunduğu yer vergi dairesi. Taşınır ve hak satışı, mal ve hakların Türkiye'de elden çıkarıldığı yer vergi dairesi.
İşletme faaliyetinin durdurulması, işletmenin bulunduğu yer vergi dairesi. Arızi ticari işlemler, faaliyetin yapıldığı yer vergi dairesi. Beyan süreçlerinin tamamlanmasıyla birlikte, verginin resmi olarak hesaplanması ve tahsil edilmesi aşamalarına geçilir. dört sıfır Verginin tarhı ve ödenmesi. Vergilendirme sürecinin son aşamaları olan tarhiyat ve ödeme, beyan edilen matrah üzerinden hesaplanan vergi borcunun kesinleşmesini ve hazineye intikalini sağlar. Bu aşamadaki usul ve esaslar, vergi alacağının hukuki geçerliliği ve zamanında tahsili açısından büyük önem taşır. dört bir Tarhiyatın muhatabı ve zamanı, madde yirmi sekiz. Madde yirmi sekiz, bir, e göre dar mükellefiyette kurumlar vergisi, doğrudan yabancı kurum adına değil, onun Türkiye'deki temsilcileri adına tarh edilir. Verginin muhatabı Türkiye'deki müdür veya temsilcilerdir. Eğer müdür veya temsilci mevcut değilse, kazanç ve iradı yabancı kuruma sağlayanlar adına tarhiyat yapılır. Verginin tarh edilme zamanı ise madde yirmi sekiz, iki, de net olarak belirtilmiştir. Tarhiyat, beyannamenin vergi dairesine verildiği günde yapılır. Eğer beyanname posta ile gönderilmişse, daireye ulaştığı tarihi izleyen üç gün içinde tarhiyat işlemi tamamlanır. dört iki Ödeme süreleri, madde yirmi dokuz. Kurumlar vergisinin ödenme zamanı, madde yirmi dokuzda beyanname türüne göre farklılaştırılmıştır. Bu süreler aşağıdaki gibidir. Yıllık beyanname, beyannamenin verildiği ayın sonuna kadar ödenir. Muhtasar beyanname, beyannamenin verildiği ayın yirmi altıncı günü akşamına kadar ödenir. Özel beyanname ve diğer durumlar, beyanname verme süresi içinde ödenir. Bu kural, tarhiyatın muhatabının Türkiye'yi terk etmesi veya tasfiye hallerinde verilen beyannameler için de geçerlidir. Bazı durumlarda vergi, mükellefin doğrudan ödemesi yerine, ödemeyi yapanlar tarafından kaynakta kesinti yoluyla tahsil edilir. Bu mekanizma bir sonraki bölümde incelenecektir. beş sıfır Vergi kesintisi, stopaj, uygulamaları. Vergi kesintisi, stopaj, mekanizması, dar mükellef kurumların Türkiye'de elde ettiği belirli kazanç ve iratların vergilendirilmesinde stratejik bir role sahiptir. Bu yöntem, verginin kaynağında tahsil edilmesini sağlayarak vergi alacağını güvence altına alır ve beyan süreçlerinin getirebileceği karmaşıklığı azaltır. Ödemeyi yapan yerel kurum veya kişilere, bu ödemeler üzerinden belirli oranlarda vergi kesme ve vergi dairesine yatırma sorumluluğu yükler. beş bir Kesintiye tabi kazanç ve iratlar ile oranlar, madde otuz.
Kurumlar Vergisi Kanunu'nun otuzuncu maddesi, dar mükellef kurumlara yapılan hangi ödemelerden vergi kesintisi yapılacağını ve uygulanacak oranları detaylı bir şekilde listeler. Kanunda farklı kazanç türleri için ayrı ayrı düzenlenmiş olmakla birlikte, bu kalemler için geçerli olan genel kesinti oranı yüzde on beştir. Kesintiye tabi başlıca kazanç ve irat türleri şunlardır. Birden fazla takvim yılına yaygın inşaat ve onarım işleri hak edişleri, madde otuz, bir, A. Serbest meslek kazançları, madde otuz, bir, B. Gayrimenkul sermaye iratları, madde otuz, bir, C. Menkul sermaye iratları, belirli istisnalar hariç, madde otuz, bir, Ç. Gayrimaddi hakların, telif, imtiyaz, marka ve B, satışı, devri ve temliki karşılığı bedeller, madde otuz, iki. Ana merkeze aktarılan tutarlar, yıllık veya özel beyanname veren kurumların vergi sonrası kırından, madde otuz, altı. Madde otuz, yedi, de belirtilen özel durum ise oldukça önemlidir. Buna göre, Cumhurbaşkanınca vergi cenneti olarak ilan edilen ülkelerde yerleşik olan kurumlara yapılan her türlü ödeme üzerinden, ödemenin konusuna veya kurumun mükellefiyet durumuna bakılmaksızın yüzde otuz oranında vergi kesintisi yapılması zorunludur. beş iki Kesinti usulü ve muhtasar beyanname, madde otuz ve otuz bir. Madde otuz, on bir, vergi kesintisinin kazanç ve iratların gayri safi tutarları üzerinden yapılacağını hükme bağlar. Yani, herhangi bir gider veya maliyet düşülmeden önceki brüt tutar kesintinin matrahını oluşturur. Ayrıca, madde otuz, on, da geçen hesaben ödeme deyimi, ödemeyi yapanın, hak sahibine karşı borçlu duruma geçtiği her türlü kayıt ve işlemi ifade eder. Bu, fiili bir nakit çıkışı olmasa dahi, tahakkuk esasına göre kesinti yapılması gerektiği anlamına gelir. Madde otuz bir uyarınca, vergi kesintisi yapmak zorunda olanlar, kestikleri vergileri ödemenin veya tahakkukun yapıldığı yerdeki vergi dairesine muhtasar beyanname ile bildirmekle yükümlüdür. beş üç Cumhurbaşkanının oranları değiştirme yetkisi, madde otuz. Kanun, vergi politikalarının esnek bir şekilde yönetilebilmesi için Cumhurbaşkanına geniş yetkiler tanımıştır. Madde otuz, sekiz, uyarınca Cumhurbaşkanı, maddede belirtilen vergi kesintisi oranlarını gelir unsurları veya faaliyet konuları itibarıyla ayrı ayrı sıfıra kadar indirmeye veya kanuni oranın bir katına kadar artırmaya yetkilidir. Bu analiz, dar mükellefiyete ilişkin temel vergilendirme süreçlerini ortaya koymuştur. Sonuç bölümü, bu süreçlerin bütüncül bir değerlendirmesini sunacaktır. altı sıfır Sonuç ve değerlendirme.
Bu analiz, Kurumlar Vergisi Kanunu çerçevesinde dar mükellef kurumların Türkiye'deki vergi yükümlülüklerinin çok katmanlı bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Vergilendirme süreci, kazancın niteliğine bağlı olarak değişen matrah tespit yöntemleri, farklı beyan türleri ve süreleriyle doğrudan ödeme veya kaynakta kesinti gibi çeşitli tahsilat mekanizmalarını içermektedir. Dar mükellef kurumların ve onlara ödeme yapanların vergi uyumunu sağlamak için dikkat etmesi gereken stratejik noktalar şu şekilde özetlenebilir. Stratejik matrah tespiti, kurumlar, Türkiye'deki faaliyetlerinin bir işyeri veya daimi temsilci oluşturup oluşturmadığını proaktif olarak analiz etmelidir. Zira bu statü, vergilendirme rejimini, beyanname verme veya yalnızca stopaj, kökten değiştirmektedir. Sürelerdeki keskin ayrım, yıllık ve özel beyanname süreleri arasındaki dramatik fark, aylar versus on beş gün, en sık yapılan ve en maliyetli hatalardan biridir. Kazancın niteliğinin doğru tespiti, bu sürelerin karıştırılmasını önlemek için hayati önemlidir. Stopaj sorumluluğunun titizlikle uygulanması, dar mükellefe ödeme yapan Türkiye'deki kurumların, ödemenin türüne göre doğru stopaj oranını uygulayarak vergiyi kesme ve muhtasar beyanname ile zamanında beyan etme yükümlülüğü, yasal bir zorunluluk olup, ihmali halinde doğrudan sorumlu tutulmalarına yol açar. Sonuç olarak, dar mükellefiyetle ilgili vergilendirme süreçleri, hem ulusal mevzuatın hem de uluslararası vergi anlaşmalarının etkileşimde olduğu karmaşık bir alandır. Bu alanda faaliyet gösteren kurumların yasal düzenlemelere tam uyum sağlamaları, potansiyel vergi risklerini yönetmeleri ve maliyetlerini doğru planlamaları için profesyonel vergi danışmanlığı alması büyük önem taşımaktadır.